Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Korona Nipper siparişimiz geldi.
De. Değil.
Evet, hemen açıyoruz arkadaşlar. Ve içinden çıkıyor.
Hadi abi. Bu.
Korona Nipper siparişimiz yere düştü ama olsun, şimdi Korona Nipper yiyoruz.
İki abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Ha.
Hadi abi. Her günden adı geliyor. Ben bana adı da bizi vermediğini de sana adı geldi.
Buradan Emir Ahmet'e meydan okuyorum. Emir Ahmet'e, Emir Ahmet Vuran tatlı kişiye meydan okuyorum. Ben bu Korona Nipper'ı yiyeceğim ama o yiyemez.
Mi bam bam mi bam bam. Abi dik dik mi bam.
Çok iyi. Ama çok güzel. Kendinize bakın bye. Ne oluyor şimdi? Korona Nipper Polo.